Merhaba, ben Okan. Bugün bir challenge yapacağız.
Challenge mı? O da ne?
Challenge meydan okumadır. İnanın bana çok eğlenceli olacak.
Yaşasın! Hadi hemen yapalım hadi. Okan, peki ne yapmamız gerekiyor?
Önce bu yolu aşmalısınız. Sonra yolu takip edip buradan atlamalısınız. Daha sonra da içlerinde gizli tuzaklar olan bu konteynerleri geçmelisiniz. Bu konteynerin içinde Lego parçaları var. Bu konteynerin içinde su var. Bu konteynerin içinde kirpiler var. Bu konteynerin içinde balçık var. Hazır mısınız?
Hazırız. Önce ben deneyeceğim.
3, 2, 1, başla!
Wow! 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 Oh! Bu da ne böyle? Ay. Ah. Bu balçık. Ah.
Metr, her şey yolunda mı?
Balçık çok güçlü. Buradan çıkamıyorum. Yapıştım kaldım.
Merak etme Metr. Şimdi seni oradan çıkartacağım. Ah, ah, ne kadar da yapışkan. <laughs>
Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ben turu tamamladım.
Aferin Metr. Sıradaki kim?
Benim sıram.
3, 2, 1, başla.
Geliyorum. Bu çok sert bir iniş oldu.
Aferin Chase. Turu tamamladın. Sıradaki kim?
Hadi sen git kedi çocuk. Hayır McQueen, sen git. İyi ama sen süper kahramansın. İyi tamam, ben gideyim.
3, 2, 1, başla.
Oo, geliyorum. Oo! Oo! Oh! Bu benim eski düşmanım su. Ah, ıslanmaktan nefret ediyorum. Yardım edin, batıyorum.
Aferin kedi çocuk. Turu tamamladın.
Şimdi senin sıran McQueen. Ah, başıma gelecekleri biliyorum ben.
Kirpiler, McQueen buraya düştüğü zaman onu gıdıklayın, tamam mı? <laughs> McQueen, hazır mısın?
Hazırım.
Başlatıyorum.
Oo, uçuyorum. Ah, ah, kirpiler çok yumuşak. <laughs>
Aferin McQueen. Turu tamamladığın için mi böyle gülüyorsun?
Hayır, <laughs> beni gıdıklıyorlar. <laughs> Yeter. <laughs> Yeter. Çıkar beni buradan. <laughs> McQueen, çok komik gülüyorsun.
Aferin McQueen. Sandığımdan daha dayanıklı çıktın.
<laughs> Teşekkürler Okan. Az kalsın gülmekten çatlayacaktım. <laughs>
Bir şey değil. Hepinize aferin. Turu başarıyla tamamladınız. Sen de challenge'ımızı beğendin mi? Ben böyle challenge'ları çok seviyorum. Kanala abone olmayı sakın unutma. Güle güle. <laughs>
Hoşçakalın. Güle güle.